Yemeğe çok şey mi yükledik diye düşünmeden edemiyorum. Bazen bazı şeyler çok derin anlamlara sahip olmadıklarında daha vazgeçilmez oluyorlar. Sizce de öyle değil mi? Aynı yemek gibi. Çünkü yemeğin bize lezzetten başka bir şey vermesi gerekmiyor. Ama öyle böyle bir lezzet değil. Bahsettiğimizi izliyoruz.
Merhaba Sektör Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere İzmit Real A V M'den sesleniyoruz. Sarper Lahmacun'un konuğu olduk. Yanımızda firmamızın sahibi Bekir Bey var. Merhaba Bekir Bey.
Merhaba. Neriman Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum Bekir Bey. Öncelikle e, Sarper Lahmacun'u nasıl kurdunuz?
Evet.
E, nasıl kurma kararı aldınız her şeyden önce ve bugünlere nasıl taşıdınız?
Evet. Şimdi Neriman Hanım, aslında ben yemek içmeyi çok severim. Bunu söyleyeyim size. Yemek içmeyi çok sevdiğim için damak zevkim de iyidir. Onun için restoran açmaya karar verdim ve iki bin yılında restorançılığa başladım.
Hı hı. Hı hı.
İlk şubemizi İzmit Real'de, Real Alışveriş Merkezi'nde açtık.
Burada gerçekleştirdik.
Burada açtık. Bu şubemizde ilk şubemiz. Daha sonra beş yıl kendimizi geliştirdik, yetiştirdik. iki bin altıda ikinci şubemizi açtık. Pardon, iki bin beşte ikinci şubemizi açtık.
Nerede açtık?
O da Real Alışveriş Merkezi'nde. Lahmacun Pide Kebap konseptinde.
Hı hı.
Ve iki bin sekizde Ada Center'deki Ada Alışveriş Merkezi'ni açtık.
Hı hı.
Üçüncü şubemizi oraya açtık. Dördüncü şubemizi de İstanbul Meydan Merter Alışveriş Merkezi'nde açtık. Beşinci şubemizi e, e, Bursa Anatolium Alışveriş Merkezi'nde açtık.
Hı hı.
Altıncı şubemizi Adana Optimum Alışveriş Merkezi'nde açtık. En son açtığımız e, A V M'de Mersin Forum Alışveriş Merkezi'nde açtık.
Evet, Mersin'de.
Ve Mersin'de yedinci şubemizi de oraya açtık.
Evet, ama bununla son bulmayacak.
Hayır.
Şubelerimizi çoğaltmayı düşünüyoruz. Hedeflerimiz büyük.
Evet.
Başka nerelerde şubeler açmayı düşünüyoruz?
Evet. Şimdi ilk bir yıl içinde üç tane e, hedefimiz var. E, bunların bir tanesi İzmir. İstanbul'da düşünüyoruz ve bir de Akdeniz bölgesinde Adana'da falan düşünüyoruz. İlk üç şube bir yıl içinde açmayı düşünüyoruz.
Yani bir yıl içerisinde üç şubemiz daha geliyor.
Evet. O, evet. Üç şube daha geliyor. on tane e, şube yapacağız. Ve o şube açtıktan sonra merkezi üretim sistemine geçeceğiz.
Hı hı.
Merkezi üretim sistemine geçtikten sonra da ondan sonra e, franchising bayilik vereceğiz. Ve ondan sonra
Peki, çok güzel. Ee, ben biraz lahmacuna değinmek istiyorum. Siz e, sıfır, e, yani Sarper lahmacunu e, nasıl bu kadar marka haline getirdiniz?
Sarper. Evet.
Nasıl başardınız bunu?
Evet.
Çünkü e, lahmacun e, ana vatanı zaten Urfa. Sizler de Urfalısınız.
Evet. Evet. Evet.
Ustalarınız da eminim ki oradan gelme.
Evet.
Peki siz nasıl bir marka oldunuz? Bunu nasıl başardınız?
Evet.
Başarınızı neye borçlusunuz? E, bu lahmacunun bu kadar tutmasındaki neden nedir? İçerisinde ne var?
Evet. Şimdi şöyle söyleyeyim. Lahmacunumuz bizim e, aldığımız etler Balıkesir yöresinden geliyor. Günlük her gün bize taze et gelir ve o etler her gün günlük taze işlenir ve o gün biten ertesi gün yine taze etimiz gelir. Ve sebzeleri havden taze alıyoruz ve günlük işleniyor.
Hı hı.
Ve bir de e, soğanı biz e, iki kere E, robottan geçtikten sonra suyunu sıkıp acılığını alıyoruz. Yani kesinlikle lahmacun acı olmaz.
Hı hı.
Ve biberlerimiz, baharatlarımız kesinlikle Urfa'dan geliyor.
Evet.
Urfa'da e, orada şeylerimiz var, firmalarımız var.
Değil mi? Oradan organik, e, oraya özel, oraya has, lahmacuna özel kullanılacak ürünler oradan geliyor, baharatlarımız.
Evet, evet, kesinlikle evet. Ha, öyle, evet, evet, evet. Kesinlikle baharatlarımız hepsi Urfa'dan geliyor. Ee,
Tadını, lezzetini buradan alıyor diyorsunuz.
evet, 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 evet,
Tabii ki ustalarımız da burada çok önemli. Ee, çok iyi bir ekiple çalışıyorsunuz. Ben hemen şuna değinmek istiyorum. Şimdi şubelerimiz çoğaldıkça acaba aynı lezzet değişecek mi?
evet, aynen,
Yani e, bizim e, biliyorsunuz ki şu an burada yediğimiz lezzeti başka şubede de arıyor olmamız e, çok önemli. Yani orada da aynı lezzeti, tadı bulmak istiyoruz.
evet.
Değişecek mi? Sistem ne şekilde yürüyecek?
Evet. Şimdi orada da aynı lahmacunu yiyeceksiniz. Çünkü neden? Çünkü aynı baharat Urfa'dan bize geliyor, aynısı oraya da gidiyor. Etlere her taraftan biz kendimiz gönderiyoruz. Soğuk e, soğuk e, hava depolu arabalarımızdan taze, yani taze günlük oraya da gidiyor. Aynı lahmacunu orada da yiyeceksiniz. Çünkü ustalarımız da aynısı ve bir de müfettişlerimiz var. Her hafta on beş günde bir e, gidip orada e, yemeklerini yiyorlar, tadına bakıyorlar.
Hı hı.
Ve orada hiçbir sıkıntı olmuyor. Her tarafta aynı lahmacunu yiyebilirsiniz. Onu kesinlikle söyleyebilirim.
Peki. O konuda da zaten e, size güveniyoruz.
Evet. Evet.
E, zaten e, sizler de yapmış olduğunuz çalışmalarla her şey ortada.
Evet.
Peki e, Bekir Bey, franchise almak isteyen kişiler e, ya da işte e, kuruluşlar sizlere nasıl başvuracaklar? E, bundan sonraki süreçte size geldiklerinde neler olacak?
Şimdi şöyle söyleyeyim Neriman Hanımcığım. Şimdi biz e, bir yıl içinde franchise'lik vermiyoruz. Şu anda vermiyoruz. İlk üç şube, on şube yaptıktan sonra merkezi sistemimizi kurduktan sonra artık franchise'lik başvurusu alacağız.
Ne zaman olacak bu?
Yani bir yıl sonra falan olur. iki bin on üçün başında evet.
Yani bir yıl sonra e, Sarper Lahmacun'un ismini e, isteyenlere vereceksiniz.
Evet. Franchise. Evet. Franchise. Evet.
Peki Bekir Bey, son olarak burada izleyicilerimize nasıl bir mesaj vermek istersiniz?
Şimdi şunu söyleyeyim. Öncelikle bizi tercih eden müşterilerimize çok teşekkür ederiz.
Hı hı.
Bizim müşterilerimiz enfes lahmacuna gelip gönül rahatlığıyla yiyebilirler. O konuda size garanti ediyorum. Her zaman aynı lezzeti tadabilirler.
Evet, e, duydunuz e, sevgili izleyiciler, lahmacun deyip geçmeyin. Gerçek tada, gerçek lahmacun lezzetine varmak istiyorsanız Sarper Lahmacun'a ve mağazalarına gelin diyoruz. Çok teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı bizleri bu güzel mekanda konuk ettiniz. E, bu güzel lezzetleri tattırdınız. Teşekkürler tekrar.
Ben de size çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Siz de sağ olun. Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, bugün sizlere İzmit'te bulunan Real A V M'den seslendik. Sarper Lahmacun'dan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sektör arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor.